Buradan atlarsam Backrooms'a gidebilir miyim?
Aynen kardeşim, kesin gidersin.
Aha, gidersin.
Ne? Backrooms'a geldim.
Oha. Lan Özkan senin yapacağın.
Harbiden mi?
Neyse.
Oha, Backrooms'a geldik.
Senin ben kafanı sikeyim, bakın sana yapacağım seni. Kaçıncı level acaba bu?
İşte o. He, nereden çıktın? Nasıl çıkacağız buradan?
Büyük ihtimal bir.
Oğlum bir böyle mi?
Kaç, kaç şansla çıkar?
Hakikaten ya. Yeni bir level.
Burada o kapı açılıyor mu?
Yeni bir level.
Dur ben bir deneyeyim.
Sonsuz. Oğlum sonsuz level mi var?
Bak bir de Türk Backrooms'tayız herhalde.
Ne alaka anlamadım.
Bakar mısın?
Olmadı. Neyse. Geldim. Nasıl çıkacağız oğlum buradan? Kapı kapalı. Alttaki kapı da kapalı.
Bu arada şeyde olabilir. Level on bir.
Özkan senin yapacağın işe sokayım he mi?
Ben level on, burada biz level on birde olabiliriz.
on bir mi?
Level.
Çünkü level bir, on bir şehir ya.
Üste çıkalım. Belki orada çıkış vardır.
Burası şehir yani.
Şu nereden biliyorsun?
Level on bir şehir. Ben görmüştüm, YouTube'dan görmüştüm.
Aa, üste çıkalım. Belki kurtulma yeri göre- görürüz.
Ya oğlum yukarısı sonsuz gibi gözükmüyor mu? Sonuçta Backrooms burası.
Yok lan ışıklar açılırsa tabii ama.
Hadi gelin gidelim.
Hadi çıkalım o zaman.
Hadi gelin gidelim. Sonsuz bir.
Sesler geliyor.
Yemin ederim sesler gidiyor lan.
Bak. Ben bir aşağıya bakacağım, tamam tamam.
Ben de bir yukarıya.
Tamam, ben de yukarıya gidiyorum. Ne oluyor lan?
Lan. Ahmet iyi misin?
İyi misin Ahmet? O sesler de neydi? Altta ne oldu? O ses de neydi lan? Canavar mı geliyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Canavarı gördün mü? Nasıl bir şeydi?
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim cin çarpmadı sana değil mi?
Ben, ben gidiyorum, hadi bay bay. Görüşürüz.
Hayır hayır gitme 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 gitme. Bak.
Çıkış. Biletimiz. Koşun. Ay.
Lan cin çarpmadı tamam.
Ay. Ah. Çıkış biletimiz. Burası.
Level on, level on bir. Sikeceğiz şimdi. Bu levelde
Yok lan bir tane e, küfürden bir şey olmaz. Boş ver.
bu levelle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Sadece burada şehir on bir oldu.
Şurada birileri var mı?
Level on bir olduğunu biliyorum. Şu an kimse gözükmüyor. Ama sesler geliyor.
Aşağısı.
Lan ışığı kapandı.
Koşun koşun koşun. Ben gidiyorum eyvallah.
Nereye gidiyor?
Belki gidersem ölebiliriz.
Gitme. Aşağı gitme gitme.
Ay yürü.
Geri açarız oğlum, açık kapısı. Böyle dursun.
Cehenneme doğru gideriz.
Gel. Gel gidelim oğlum.
Asansör var. Deneyelim mi? Basıldı. Ha geliyor.
Senin parmağın uyuyor herhalde.
Oluyor.
Bekle, merak etme.
Arkadaşlar.
Girdik asansöre de. Almıyor ki.
Ben de bir deneyeceğim.
Hop.
Aa.
Ben erken uyandım.
Kalk salak.
Lan. Ya, ilk ben uyandım.
Neredeyiz lan biz? Lan çıkış. Çıkış.
Tam butona bastığında diğer
Hı?
Basıyorum.
Attım.
Lan.
No.
Buton nereye gitti? Biz neredeyiz?
Evet lan. Lan nerede?
Araba ne alaka?
Harbiden nerede?
Ay araba gözümde kaldı.
Harbiden.
Ana! Çıkış!
Lan.
Direkt orada.
Arkadaşlar.
Ve ve
Gelin gelin. Ömür gel saklanalım. Gel gel. Oğlum. Backrooms neyle ünlüdür? Varlıkları ve yaratıklarıyla. Oradaki insanlardan büyük ihtimal.
Hoca mısın?
Oradaki insanlar büyük ihtimal canavar. Ben güvenmiyorum aga.
hadi o zaman ışınlanmamız gerek o zaman.
Ben güveniyorum.
Gel gel.
Hadi zıplıyorum.
Ben Türk oğlum. Şu an yapacağımız bir şey yok.
Ben Türk'sen kardeşim.
Bir dur. Bekle bekle gel gel. Gel gel. Pardon.
Ben canavardan değil, o benden korkacak.
Bekle bekle.
Koşun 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 koşun. Oha lan nereye geldik?
Aga buna çok garip ve korkutucu bir yer.
En son arabaya ben zıplamıştım. Bir yere ışınladı bizi.
Aga
Bilmiyor, sakat bir yere benziyor.
Ses geldi.
bence gidelim.
Ses geldi o.
Merdiven.
Hala da devam ediyor. Aha.
Yeah. Bir eski bisikleti. Ömer gel oğlum.
İşte Backrooms da kaybolmuş.
Oğlum. Ya oğlum gel basmayın.
Ah, çıkış.
Biz, biz sürekli aynı yerdeyiz oğlum. Fark ettiniz mi?
Evet.
Oğlum niye, niye yine burası? Bana dur.
Hadi. Ah.